Peki hocam bir de hemen şunu sormak istiyorum bu bağlamda yine. Din, bilim, felsefe üçgeninde felsefenin ayırt edici bir özelliği var. Değil mi? Din, bilim, felsefe üçgeninde.
Evet, evet,
Hatta buna isterseniz sanatı da ekleyelim.
evet.
Bu konuda ne diyorsunuz? Bu ayırt edici özelliği ne?
Yani felsefeyi bunlardan nasıl ayırabiliriz?
Evet.
Ya da bunlarla nasıl telif edebiliriz gibi bir soru. Yani bu da hakikaten hoş bir soru. Şimdi felsefenin ayırt edici özelliğini düşündüğümüzde din, bilim, sanat, bir taraftan da felsefe. Aslında felsefe sözcüğünü bu saydığımız üç alanın arkasına eklemleyebiliyoruz. Fakat bu sözcüklerin hiçbirini, kavramların hiçbirini felsefenin sonuna getiremiyoruz.
Hı.
Yani din felsefesi de diyebilirsiniz. Yani çünkü felsefe dini konu alır.
Evet.
Bilim felsefesi diyebilirsiniz çünkü felsefe bilimi konu alır.
Evet.
Sanat felsefesi diyebilirsiniz çünkü felsefe sanatı konu alır. Ama bir felsefe bilimi demeyiz. Bir önceki soruda eksik bıraktım orayı, şimdi aklıma geldi. Şimdi felsefenin bilimselliğine işte halel getirmez mi gibi bu görecelilik.
Hı.
Şimdi felsefe bir bilim değildir.
Değil, evet.
Yani felsefi faaliyet bir bilimsel bir faaliyet de değildir. Şimdi baktığımız zaman dinin, bilimin ve sanatın nesnesi nedir ya da sorusu nedir? Ve felsefe ne ölçüde bunlarla ilgilidir? Bizim Ahmet Arslan Hoca'nın hoş bir cümlesi vardı. Şöyle derdi. Ben hocayı çok yakın takip eden bir öğrencisiyim. İşte felsefe ne dindir ne bilimdir. Ama biraz bilim biraz dindir derdi.
Hı.
Yani şimdi o böyle işte kestirme bir cevapla çok şey anlatabilen biridir. Yani ben onun kadar işte yani güzel söyleyemediğim için bunları daha böyle bir ayrıntı vererek anlatayım. Şimdi dinin, bilimin ve şimdi sanatın soruları ya da nesnesi itibariyle felsefeyle olan ilişkisine baktığımızda şimdi bilim bilgiyle ilişkili olduğu sürece, epistemolojiyle ilgili olduğu sürece, doğruluğu aradığı sürece felsefeyle ilişkilidir. Yani çünkü felsefenin bir alt dalı epistemolojidir ki doğru bilginin imkanını arar.
Evet.
Şimdi dine baktığımızda işte ya iyilik, kötülük, işte ya da biraz önce sizin sorduğunuz nasıl ve hangi ilkelere göre yaşamalıyım sorusu.
Hı.
Yani etikle, yani ahlakla ilgili olduğu ölçüde felsefe dinle ilişkilidir. Şimdi sanata baktığımızda sanatın da nesnesi bildiğiniz gibi, yani benden iyi bildiğiniz bir alan çünkü, güzellik.
Estağfurullah.
Şimdi güzellik nedir? Yani bir şeye güzel dememizi mümkün kılan şey nedir? Değil mi? Şimdi güzelin peşinde olduğu sürece de şimdi felsefe sanatla ilişkilidir. O zaman üç tane şey karşımıza çıktı. Doğru, doğru olan, güzel olan ve iyi olan. Şimdi bu üç şeyin peşindeyiz. Aslında bu Platon'un da problemiydi. Yani Platon siteyi kurarken, değil mi, filozofun doğruyu, iyiyi ve güzeli tesis edeceği bir sistem kurmaya çalıştı. Yani doğru bilginin peşinde olduğu ölçüde işte epistemoloji, değil mi? İşte <laughs> ya iyi olanın peşinde olduğu sürece etik ve güzel olanın peşinde olduğu sürece de sanat. Şimdi filozoflar aslında bu üçünün peşindedir ve filozofun yükü bu yüzden ağırdır. Yani hesaplaşması gereken ve hesabını vermesi gereken alan sayısı çoktur.